Ekim ayı Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Her sekiz kadından biri yaşamı boyunca bir kez meme kanseri tanısı alıyor. Ama erken fark edilen meme kanseri çoğu zaman tamamen tedavi edilebilir. Bugün sizlerle meme kanserine neden olan etkenleri, risk faktörlerini, risk grubumuzu nasıl anlayacağımızı ve kontrolleri ne zaman yapmamız gerektiğini konuşacağız. Meme kanseri, meme dokusundaki hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıyla meydana gelen bir kanser türüdür. En sık görülen tipi süt kanallarından köken alır. iki bin yirmi iki verilerine göre dünyada en sık görülen ikinci kanser türüdür. Türkiye'de ise kadınlarda en sık görülen kanser meme kanseridir. Kesin nedeni tam olarak bilinmese de bazı risk faktörleri meme kanseri gelişme ihtimalini arttırır. Bu risk faktörlerini iki kategoriye ayırabiliriz. Değiştirilebilir riskler ve değiştirilemeyen riskler. Şimdi bunları nedenleriyle birlikte inceleyelim. Değiştirilemeyen riskler arasındaki ilk madde cinsiyet, yani kadın olmak. Meme dokusu östrojene duyarlı olduğu için kadınlarda meme kanseri erkeklere oranla daha sık görülür. İkinci madde yaş. Yaşla birlikte hücre onarımı yavaşlar ve D N A hasarı birikir. Bu nedenle kırk yaşından sonra risk artar. Aile öyküsü de çok önemlidir. Özellikle birinci derece akrabalarda anne, kız evlat, kız kardeş gibi meme kanseri öyküsü varsa risk iki üç kat artar. Diğer bir madde genetik yatkınlık. B R C A bir ve B R C A iki genleri meme hücreleri de dahil olmak üzere birçok hücrede D N A tamirinden sorumludur. Bu genlerde mutasyon olduğunda D N A hasarı birikir ve kansere dönüşme olasılığı artar. Diğer etken erken adet ve geç menopoz. Bunlar östrojenin vücuttaki etkisini uzatır. Östrojen hormonu meme hücrelerinin çoğalmasını uyarır. Bu da hücrelerin daha uzun süre uyarılmasına ve hücrelerde anormal çoğalma riskinin artmasına neden olur. Evet, maalesef bu konuştuğumuz risklerin hiçbirini değiştiremiyoruz. Ama gelin bir de değiştirilebilir risklere bakalım. İlk madde fazla kilo ve fiziksel aktivite azlığı. Bunlar meme kanseri riskini arttırır. Yağ dokusu östrojen üretimini, insülin direncini ve hücre büyümesini uyaran faktörleri arttırır. Egzersiz hem kilo kontrolü sağlar hem de östrojen ve insülin düzeyini düşürür. Haftada yüz elli dakika tempolu yürüyüş bile riski yüzde yirmiye kadar azaltabilir. Aşırı alkol tüketimi de meme kanseri ile ilişkilendirilmiştir. Alkol, karaciğerin östrojen yıkımını azaltır ve östrojen düzeylerini yükseltir. Günde bir kadeh alkol meme kanseri riskini yüzde yedi ila on arttırır. Hiç doğum yapmamak da riski arttırır. Çünkü gebelik sürecinde östrojen düzeyi farklılaşır ve meme hücreleri olgunlaşır. Hiç doğum yapmayan kadınlarda bu olgunlaşma gerçekleşmediği için hücreler kansere dönüşmeye daha açıktır.
Emzirmemek veya kısa süreli emzirmek de meme kanseri riskini hafif ya da orta düzeyde arttırdığı görülmüştür. Emzirme döneminde östrojen baskılanır ve adet döngüsü durur. Bu hem hormon dengesini korur hem de süt üretimiyle birlikte meme dokusundaki hasarlı hücrelerin yenilenmesini sağlar. Bu yüzden uzun süreli emzirmek koruyucudur. Özellikle de on iki ay ve üzeri. Meme kanseri riskini arttıran faktörleri konuştuk. Peki riski azaltmak için biz neler yapabiliriz? Onlara bakalım. Düzenli fiziksel aktivite, hormon ve insülin dengesini sağlar. Sağlıklı kiloyu korumak, yağ dokusuna bağlı östrojen üretimi azalır. Sebze, lif ve antioksidandan zengin beslenme, hücre hasarına karşı korur. Az alkol ya da hiç alkol tüketmemek, karaciğer östrojen düzeyi dengede kalır. Ve emzirme süresini uzatmak. Östrojen baskılanır, meme hücreleri yenilenir. Peki, tarama ve kontrollere ne zaman başlamalıyız? Bu, risk grubuna göre değişiklik göstermektedir. Risk değerlendirmesi de genellikle ailesel risk, genetik risk ve kişisel faktörler değerlendirilerek yapılır. Birinci derece akrabalarda meme kanseri öyküsü olup olmadığına bakılır. B R C A bir ve B R C A iki gen testleriyle doğrulanır. Yaş, hormon kullanımı, doğurganlık öyküsü ve yaşam tarzı gibi değişkenler değerlendirilir. Bu bilgilerle hekim kişiyi ortalama risk, orta düzey risk ve yüksek risk grubuna ayırır. Buna göre normal riskli kadınlar yirmi ila otuz dokuz yaş aralığında ayda bir kez kendi kendine meme muayenesi yapmalı ve iki üç yılda bir kez de klinik muayene olmalı. kırk yaş ve üzerinde ise yılda bir kez mamografi ve yine yılda bir kez klinik muayene olması önerilir. Yüksek riskli kadınlara ise otuz yaşından itibaren yılda bir kez mamografi ve bir meme M R'ı, altı ayda bir hekim muayenesi ve her ay kendi kendine meme muayenesi yapması önerilir. Unutmayın, tarama erken tanının temelidir. Meme kanseri erken dönemde genellikle ağrısız seyreder. Bu nedenle farkındalık çok önemlidir. Peki hangi belirtilere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlara bakalım. Memede sert, hareket etmeyen bir kitle. Ciltte çekilme, çukurlaşma veya portakal kabuğu görünümü. Meme başında çekilme, yara veya kanlı akıntı. Meme boyutunda veya şeklinde değişiklik, koltuk altında şişlik veya ağrı. Bu bulgulardan biri bile varsa zaman kaybetmeden doktora başvurulmalıdır. Meme kanseri ne kadar erken fark edilirse o kadar güçlü bir tedavi şansı yakalanır. O nedenle ilk adım evde kendi kendine meme muayenesi. Muayenenin amacı memenizi tanımaktır. Ne kadar erken tanırsanız değişiklikleri o kadar çabuk fark edersiniz. Peki nasıl yapmalıyız?
Her ay adet kanamasının bitiminden beş yedi gün sonra memelerin gergin ve hassas olmadığı bir zaman aralığında yapılmalı. Menopoz dönemindeki veya düzensiz adet gören kadınların muayenelerini her ayın aynı günü yapması önerilir. Örneğin, e, her ayın biri veya on beşi gibi. Emziren annelerin ise meme muayenelerini memeleri boşken yapmaları tavsiye edilir. Kendi kendine meme muayenesi iki aşamadan oluşur. Birinci aşama ayna karşısında gözle muayenedir. Kollar aşağı sarkıtılarak, kollar baş üstüne kaldırılarak ve eller bele sıkıca bastırılarak memelerin büyüklüğü, şekli, meme başında geri çekilme, meme derisinde çukurlaşma ve renk değişikliği olup olmadığı gözlemlenir. İkinci aşama elle muayene. Orta üç parmağınızın ucuyla göğüs kemiğinin ortasından koltuk altının orta hattına kadar, köprücük kemiğinden memenin birkaç santimetre aşağısına kadar meme dokusu küçük dairesel hareketlerle kontrol edilir. Yatarak kontrol etmek daha derin dokuları hissetmenizi kolaylaştırır. Duşta sabunlu elle muayene yapmak yüzeysel kitleleri fark etmenizi kolaylaştırır. Eğer yeni bir kitle, akıntı veya cilt değişikliği fark ettiyseniz mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurun. Hep erken tanı, erken tanı, erken tanı deyip bu kadar üzerinde duruyoruz. Peki neden erken tanı bu kadar önemlidir? Çünkü meme kanseri genellikle yavaş ilerleyen bir kanser türüdür ve erken evrede tespit edildiğinde tedavi başarısı yüzde doksanın üzerindedir. Erken tanı sayesinde meme koruyucu cerrahi yapılabilir, kemoterapiye gerek kalmayabilir ve yaşam süresi neredeyse tamamen normal kalabilir. Erken fark etmek hayat kurtarır. Bu ay sadece farkındalık ayı değil, eyleme geçme ayı olsun. Aynaya bakın, kendinizi tanıyın, muayenenizi yapın ve gerekiyorsa hekiminize danışın. Unutmayın, meme kanseri erken evrede yakalandığında büyük oranda tedavi edilebilir bir hastalıktır. Kendinizi sevin, sağlığınıza değer verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.